Herkese merhabalar. Bu eğitim videosunda varsayılan profil bilgilerini, kullanıcı bilgilerini nasıl değiştirebileceğimizi göstermek istiyorum. Öncelikle programı kurduktan sonra masa üstünüze programın kısa yolu gelecektir. Ve biz de L on Ön Muhasebe programını kurduğumuzdan dolayı L on Ön Muhasebe programını çalıştırmak için masa üstünde bulunan L on Ön Muhasebe kısa yoluna iki defa tıklıyoruz. Burada kullanıcı adı ve şifre bilgilerini girerek sisteme kolay bir şekilde giriş yapabiliriz. Programı ilk defa kurduğumuzdan dolayı varsayılan kullanıcı adı L on olacaktır. L on yazdıktan sonra, yani kullanıcı adınızı yazdıktan sonra otomatik olarak imleç alt tarafa geçecektir ve burada şifrenizi yazabilirsiniz. Şifrenizi doğru bir şekilde girdiğiniz takdirde programa otomatik olarak giriş yapabilirsiniz. Şu an yanlış bir şifre girdiğimden dolayı programa giriş yapamıyorum. Doğru şifreyi yazmak için buradaki şifreyi siliyorum ve varsayılan şifreyi de bir olarak giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi varsayılan kullanıcı adını ve varsayılan şifreyi girdikten sonra herhangi bir işlem yapmadan otomatik olarak sisteme giriş yapabildim. Kullanıcı adı ve şifreyi doğru bir şekilde girdiğinizde program sizi ana sayfaya yönlendirecektir. Varsayılan kullanıcı bilgilerini değiştirmek için iki yöntem kullanabiliriz. İlk yöntem ana sayfanın sağ üst tarafında bulunan profil bölümü. Profil bölümünde kullanıcı fotoğrafı ve aynı zamanda kullanıcının adı ve soyadı yer almakta. Kullanıcı adı ve soyadının altında da firma bilgisi, firma adı yer almakta diyebiliriz. Profil fotoğrafına tıklayarak kullanıcının bilgilerini düzenleyebiliyoruz ve buradaki profile tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi kullanıcı bilgileri penceresi açılmış oldu. Kullanıcı bilgileri sayfasında kullanıcıyı tanımlayan birçok özellik bulunmakta. Bunlardan ilki olan kullanıcı türü. Kullanıcı türü yönetici ve kasiyer olarak değişkenlik göstermekte. Varsayılan kullanıcı bilgilerini değiştirdiğimizden dolayı kullanıcı türünün yönetici olarak kalması gerekiyor. Kullanıcının adı ve soyadını yazıyorum. Kullanıcının adı ve soyadını yazdıktan sonra profil fotoğrafını değiştirebilirsiniz. Profil fotoğrafını değiştirmek için resim seç butonuna tıklamam gerekiyor. Resim seç butonuna tıklıyorum ve profil fotoğrafının yer aldığı pencereye giderek profil fotoğrafını seçiyorum ve görmüş olduğunuz gibi seçmiş olduğum fotoğraf profil fotoğrafı olarak eklenmiş oldu. Telefon numarasını yazıyorum. Telefon numaranızı bu şekilde yazabilirsiniz. Dilerseniz arada boşluk da bırakabilirsiniz. Telefon bilgisini değiştirdikten sonra e-posta adresini değiştiriyorum. Varsayılan e-posta adresini sildikten sonra aktif olarak kullanmış olduğum e-posta adresini yazıyorum.
E-posta adresinizi değiştirmeniz gerekir. Şifremizi unuttuğumuzda şifremizi sıfırlamak için e-posta adresine ihtiyaç duyuyoruz. Bundan dolayı aktif olarak kullanmış olduğunuz e-posta adresinizi buraya girmeniz gerekiyor. Kullanıcı adını değiştirebilirim. Leon olarak kalmasını istiyorum. Son olarak şifreyi değiştirebilirim. Şifreyi değiştirmek için şifre değiştir butonuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi yeni bir pencere açılmış oldu. Mevcut şifre varsayılan şifre olduğundan dolayı bir olarak yazıyorum. Mevcut şifreyi yazdıktan sonra yeni şifreyi yazıyorum. bir ve ikiden oluşsun. Yeni şifreyi tekrar yazıyorum. bir ve iki. Daha sonra kaydet butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şifre güncellendi. Bunu kapatıyorum. Diğer bilgilerin de değişmesi için alt tarafta yer alan kaydet butonuna tıklamam gerekiyor. Kaydet butonuna tıklıyorum ve böylece profil güncellenmiş oldu. Burada görmüş olduğunuz gibi profil fotoğrafı değişmiş oldu ve aynı zamanda kullanıcının adı ve soyadı burada görünür hale gelmiş oldu. Böylece bu eğitim videosunda varsayılan kullanıcı bilgilerini nasıl değiştirebileceğimizi görmüş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.